Buğlem, sana öğretmiştim değil mi ben?
Başla.
Midye böreği yapmayı. Bu nasıl duruyor?
Nerede? Ha şurada.
Feyza.
Buyurunuz.
Oo kahve. Belki benimkini de sen alsana.
Selim, Selim Bey'in elinden kahve. Dur ben alayım tekrar. Sana hadi bak köpüksüz veriyorum.
Yine köpüklü ya güzel. Aferin Selim, çok güzel yapmışsın.
Gel öpeyim Selimciğim. Yoksa öpeyim, vazgeçtim. Karşıda öpüyorum, pardon.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Alayım mı istersen?
Fark etmez, öyle de. Değil mi?
Bekle.
Teyzesinin kucağını seviyor.
Evet.
Az önceki bana da
Annem.
Şöyle yatıralım mı şuraya olmazsa?
Arabasını çalıyor.
Dur örtüsünü getireyim mi onu?
Elimde silah var.
Örtüsünü getir.
Getireyim.
Anneşim yakışır mı?
Ya ben oynayacaktım.
Ay, şeyde pusetindeydi onun örtüsü.
Şuraya otur. Nereye?
Anneşim yakışır mı?
Ben oraya oturarak oynayamıyorum seni. Ha?
Bak sana ne yapacağım. Ay.
Yapacağım
Bu bomba ne işe yarıyor bak.
Koy.
Dur. Onu sallama, o kopuyor.
Selim, ben de oynayabilir miyim sana sonra?
Buğra pusetinden emzini getirir misin tatlım benim ya?
İsmail bak bak ne yapacağım.
Şeyde.
Ne yapacağım?
Kanepenin arkasında.
O arabaya.
Şuraya kapıyı. Heh, bak şimdi iyi izle. İsmail şu tuşa bas.
Bu.
Pusetin içindeydi herhalde.
Neyse ben bastım.
Yok mu? Öyle bir karıştır pusetin onu.
Nerede?
Baş kısmına doğru buldun.
Buldum. Göstereyim. Daha bakımını görmedim.
Şey, ben şu an bir yıldızsınız.
Bak şuraya atıyorsun ya.
Ben pol ben polis görünce
Onu bir yıkar mısın bana?
Bak İsmail attım yere bak şurada.
size haber veririm.
Yıkasın da içiyorum.
Erva senin o Erva senin yakandaki rozet ne?
Araba geliyor, araba gelirken basacağız.
Gel bir bakayım.
Oha polis ne geldi?
Nerede tam?
Allah.
Hmm.
Araba o kadar hızlı geçti ki.
Tamam.
Dur.
Sınav şampiyonu rozetiymiş. Geç otur yerine.
Ben doğum günümde ben ablama
Kendim
Ben oynayamam.
almıştım hani şey ameliyat olduğu zaman. O da bileğine bana verdi.
Bak şimdi ben yıldızlardan çok iyi oynuyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim Buğra'cığım.
Evet bak. Ben bunu bunu.
Ben soruyorum Türkçe zaten. Burası benim için
Ay yavaş çeksin, güçlü.
Ben Korkuyor.
Kız bak böyle, bak bak böyle
Şöyle.
Saat, saat kaç?
tutacağım. Heh, bitti.
seksen üç.
Boğazına gelirsin.
Oha. iki yüz lira oynuyor.
Gelmez teyzeciğim, o boğazına gelecek şey yok, boyu yok onun.
Sonra oynayacağız ama.
Ayarlı.
İsmail silah mermisini bitirme.
Bitirme.
Ben sana en yüksek binaya çıkartacaktım.
Çıkartma.
Bugün hastayım, bayağı bir enerjim düşük ya.
Ya lütfen.
Ben aslında oynattım ben.
Belli, suratından belli senin
Ben hiç oynamadım
Tamam.
enerjin düşük oldu.
zaten.
Sana, sana yap, yap dediklerimi yap.
Ben de oynamak.
Gülmüyorsun bu sefer.
Allah
Ya ben kendim oynayayım ya.
Ha ha ha. Zorla da olmuyor yani.
Böyle.
Ben de oynamak istiyorum.
Tamam sana da öyle.
Ervan bana su verir misin bebeğim?
Ya ben çıkmayı sevmiyorum. Ya sana bir tek izin vererek
Şurada şurada benim bardağımda o benim.
Hangisi?
oynattım bile oynayayım diye.
Şöyle desenli olan dalga dalga içinde.
Aslında hiç oynamadım bile oynayayım.
Araba çalacağım tamam.
Kesme bardak ha arkasındaki.
Bak haritadaki yere git.
Arkasındaki kesme değil.
Hı.
En öndeki, bardağın önündeki.
Çok güzel.
Ha, şöyle şöyle falan deyince.
Evet.
Havaalanında mı?
Evet. Göreceksin.
Böyle üstüne oynayacağım.
Şimdi şur bak şurada. Bas şuraya.
Yes.
Altını
Hı hı.
Bas. Bas gaza.
Milli Eğitim veriyormuş saatleri.
Çok erken bir saat ya.
Bas tabii ki de bas.
Yok salı
Milli Eğitim nasıl böyle saat sekiz buçuk demiş.
Yanındaki de fren.
sabah sekiz
Senin ben de
Bak şu alttaki
buçuk,
oynayabilir miyim?
pembe yer var ya.
çarşamba yok.
Ha, ha işte
Perşembe
Yani sene gitti.
o.
sekiz buçuk, cuma on, pazartesi de on. Ama benim o Teslime'nin gönderdiği
Oynayamıyorsun ki.
Arabayı
saatlerle aynı yani.
Ben de oynamak istiyorum ama.
sürüyorum.
Hmm, bakamadım ben.
Ben baktım.
Bizim baş
Erva var ya, havaalanında o kadar büyük yer var, düz yolda gidemiyor çocuk.
İnşallah sıkıntı yaşamayız ya.
Sağ sol yapıyor.
Bu saatte kimse bir şey algılayamaz çünkü şey erken yatma kavramı oluşmadı çocuklar nasıl olsa okul açılmıyor diye.
Bizim başta bir tane oyun vardı, o da böyleydi. Çok güzeldi.
Anne canlı ders
G T A gibi.
Hı hı.
Ben Ata'yı Ata vardı
öğretmeni de mi görecek?
Evet.
bizim.
Öğretmen de sizi görecek.
Atayı biliyor musun?
Erva'nın nasıl canlı dersi
Biliyorum. Çok seviyordun değil mi?
Ben G, G T A dedim ona.
Hı hı.
Bulem, sana öğretmiştim değil mi ben?
Başta
Midye böreği yapmayı.
Evet öğretmiştim. Hadi gidelim elini yıka gel.
Erva'ya mı öğretmiştim, Bulem'e mi
Geleyim ben.
Bana.
hatırlayamadım.
Elba ablam öyle.
Ya bunu
Yesin de öyle.
BELGİN sana da öğreteceğim.
ben şöyle
Tamam zaten ben hemen yapacağım.
Bir dahaki sefere sen çok güzel yaparsın bunu eminim.
Tersten gittiğinin farkında mısın? Neyse kır geç orayı kır.
Hatta bugün de yapabilirim.
Yesinler az bekleyin o zaman.
Bekleyin bekleyelim.
Bütün ses Selim'den
Hadi Bulem hızlıca ye.
Benim bu son.
çıkıyor.
Onları keseceksin FEYZA.
Hızlı hızlı ye.
O zaman Feyza'yı
Ben şurada uçak
Feyza kestik.
mesaj.
Bu nasıl duruyor?
Ha şurada.
Bu nasıl duruyor?
Ha şurada.
Bu nasıl duruyor?
Ha şurada.
Çok güzel duruyorsun sen.
Y'ye bas.
Bir yerim açık olmasın da ondan.
Esas
G T A.
Kamera.
Dediler ya.
Feyza'ya dur ben bir kötü gülüş yapayım.
Sonra şey diyeceğim.
Ondan sonra bunu yapsın.
He.
Feyza.
Allah cezanı vermesin.
Kötü kadın gülüşü.
Deli karı olmuş ya.
Feyza yeni aldığım kıyafeti giydim sırf annengil için falan desem de inanmayın.
Ne kadar ne kadar ben.
Dışarıdaydım. O yüzden.
FEYZA eşyalarımı, eşyalarımı yapmışsın.
Erva. Ağzını aç çabuk. Evet arkadaşlar, bugün Çilem'in evinde Çilem bize midye böreğini gösterecek.
Ya ben yapışmam, ben geliyorum.
Ben hiç yapmamıştım. Çilem ben bana öğretmiş olacak bu arada.
Ben arabada kürdüm zaten.
Bundan sonra kendim yaparım.
Ay dur dur çok şey.
Evet, evime tekrar hoş geldiniz.
Evet, ilk defa Çilem'in evine de ilk defa geliyoruz
Uzun
Böyle en büyük
yani.
zamandır Belgin'le tanışıyoruz ama e, evime ilk defa
uçaklarından biri.
Her şeyin büyük
geliyor.
Kısmet olmadı.
Sürekli görüşüyoruz, sık sık görüşüyoruz ama evde ilk defa, benim evimde ilk defa görüşüyoruz.
Kimin evinde görüşüyoruz?
Yuh uçağa bak.
Senin için.
Gülcan ablamın evinde tabii ki ablamın evinde görüşürüz.
Uçağı sürsene.
Gülcan'ın evindeyiz.
Yani
yedi
O uçak acayip
benim.
yirmi dört Gülcan'ın evindeyiz.
yavaş gidiyor.
Hiç sıkıntı yok. Okullar açıkken çocuklar sekiz buçukta okula giderdi.
Öyle biraz hızlı gittiğine var.
ona kadar işimi bitirdim.
Lan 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 çarpacağız çarpacağız.
Onda bir giderdim. Akşam üçe kadar Gülcan'da hep otururdum.
Uçurma. Yeah.
Ben de çalışmadığım zamanlarda, nöbetim
Çarpacak.
Otur.
olmadığı günlerde genelde ablama uğradığım için
Çarpsaydın.
Ha parkta Onun parkta hiçbir şey yok.
ya da nöbet çıkışı bir ablama kahvaltıya falan uğradığım için hep BELGİN ablayı orada görürdüm.
Sadece bir hızlı trene biniyorsun.
Evet, yedi yirmi dört oradayız.
Orada da yani hep sık görüşüyoruz ama evime ilk defa geldi.
Bak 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 bak.
Ee, geleceğini söyledi. Daha önce benim midye böreğimi
Havalara küfür Ay,
Oha öyle dursana.
yemişti. Çok beğenmişti.
Ay başım döndü.
Öyle durunca çok
Ee, aynı
İlk önce
kötü aşağı iniyor.
böreği istedi.
malzemelerimiz.
O yüzden şimdi hem öğreteceğim hem de birlikte pişirip yiyeceğiz sonra.
Çakılıyorsun bir süre sonra. Allah bak ben nasıl yolla aynı hizada gidiyorum neredeyse.
Ay başım döndü.
Evet.
Bir kilo yufkamız var.
Bak ben böyle gidiyorum.
Ee, bir kilo yufkamızla lor peynir aldık ama ben lor peynirin içine biraz da ekstra olarak kaşar
Çok tehlikeli. Böyle bir anda bir karşına bina çıkıyor. Lap diye yapışıyorsun sonra.
Başım döndü biraz böyle
koydum.
Ay yüksel.
Kaşarla birlikte karıştırdım.
döndürmeseydim başım döndü.
Birazcık da e, karabiber attım içine. Şöyle hepsini
Işık ışık.
Lor peynirimiz yarım
karıştırdım.
Bak şu ışıklı bina var
kilo mu?
Yarım kilo lor
Ya yapma.
ya.
peynirimiz var.
Aa gördüm.
Bak o zaman.
Ee, yarım kilo lor peynir fazla ama
Ben zaten oraya
Bak rengarenk.
iki kilo yufkaya göre.
Hı hı.
Bu ben hepsini kullanmadım.
Şu ışıklı bina var ya.
Tekrar ihtiyaç olursa ilave edeceğim.
Atla atla atla.
Hı hı.
Uçak yere çakıldığında polis peşimize geliyor.
Benim bütün böreklerimde kullandığım sıvı yağla e, sodamız var.
Aa aa aa. İnşallah yetişiriz. Ay çok yetişti ama.
İçme sodası.
Ay yetişemeyeceğim.
Onu kullanıyorum. İkisini beraber göz kararı aynı, ikisi de birebir aynı olması şeklinde
Yetişti yetişti.
Bir şişe soda var herhalde.
ayarlıyorum. Bir, bir şişe soda koydum şu an.
Bak uçak <laughs>
Ee, bir çay bardağı da sıvı yağ koydum
patlayacak patladı.
Hı hı.
diyelim. Ben göz kararı koydum ama siz öyle koyabilirsiniz.
Hala bir Birazdan gelecek.
Ee, malzemelerimiz bunlar midye böreği için.
Şimdi atacak. Bak sana bir şey yapacağım. Heh. Polis yakalayamayacak zaten seni burada olduğun için.
Bir yıldız.
Üç yıldız olursan yakalar.
Bulem, sana daha önce göstermiştim ben bunu, hatırlıyorsun, beraber yapmıştık.
Helikopter geliyor. Heh. Şimdi
Evet ama şey.
Bu arada bir şey itiraf edeyim.
burada istediğini yap. Bak sana
Çok da güzel yapmıştım.
Her, her zaman seni
ya,
Dört yıldızı
çağırıp yaptırıyorum ya.
yapmak istediğin bir şey yok.
Evet.
Bu midye böreğini aslında ben öğrendim bunu yapmayı ama senin yaptığın daha çok hoşuma gidiyor diye yapamıyorum yapamıyorum deyip hep sana yaptırıyorum.
Bence yaptığım hoşuma gidiyor değil de
Senin yapamayacağın bir şey yok Yücel.
Aa, hayır.
bence bana yaptırtmak içindir o.
A'ya bas. A'ya bas.
Sen yapam
Sana
Kullan.
yaptığım.
yaptırtmak da değil de seni özlüyorum, gel görüşelim diye seni çağırıyorum.
Aş aşağı doğru çekince yukarı
Onu bahane ediyorum.
Aa polis geliyor.
Çilem biraz ağır çalıştığı için, vardiyalı çalıştığı için
Polis aşağı doğru geliyor polis.
Evet, her zaman görüşemiyoruz.
Polis.
görüşemiyoruz.
Mal işte, mal işte.
Şöyle böreğimizi, yufkamızı dörde, yok masa çiz, çok böyle hafif bastırdığım için masa çizilmiyor.
Geberecek, geberecek, mal işte. Şimdi sıra bende.
Cam değil mi zaten?
Cam masa.
Tamam hadi.
Çilemin eşyaları kıymetlidir Belginciğim.
Ben de bıçağı çok fazla şey yapmıyorum.
Yok canım.
Ee, şöyle yapıyoruz. Şimdi dörde böldük.
Nasıl oynanıyor?
Şöyle ortadan geriye çekiyoruz sona kadar.
Şunu eğiliyor, şuna bakılıyor. Şuna şöyle basınca şeye geliyor.
Gördüğünüz gibi şöyle birleştiriyoruz.
Hayır, onlara buna basma.
Sen bunun bir tanesini böyle yap, ben bir tane diğerini sana yakından çekim yaparaktan
Arabaya, arabaya bineceksen arabanın önüne
Evet, yakından aynen.
yapalım, daha iyi olur.
oluyor.
Çilem teyze böyle değil mi?
G'ye bas, biniyor.
Dur dur bir saniye.
Yap sen de bir tane.
Ha sen de yap. Ben her göstereyim, ikisi de yaparken daha güzel olur.
Yapar o.
Yap yap, sen zaten öğretmiştim ben sana daha önce. Bu şekilde oluyor. Sonra bu çıtır çıtır oluyor içindeki sodadan dolayı.
Çok güzel.
Şöyle ortadan geriye doğru çekiyoruz. Kat kat oluşuyor.
Çilem teyze bu buradan gidiyor değil mi?
Sonra üstü.
Değil mi?
Evet. Bekle, unutmuş olabilirsin. Tekrar hatırlarsın. Çok az peynirimizi koyup çok aşırı sıkmadan
Koy e, şeye baksana Belgin Buğulem'in
şöyle geri
Şimdi Buğulem'in
elindekine de.
döndürdüğümüzde bu şekilde kat kat bir midye şeklini
yaptığını da yapacağım zaten.
Benimki daha güzel oldu.
alıyor. Bulemki de evet, gerçekten bulemki daha güzel oldu. Hani atalarımız ne demiş?
Çok güzel. Buğlem hadi bir tane yap bakayım bir. Boynuz kulağa geçer demiş.
Hadi Buğlem, evet bir tane yap.
Şimdi Buğlem sen şunu yap bakalım bir.
Bunu da yap tekrar.
Karşıdan yap istersen. Yay.
Şöyle alayım.
Hı hı.
Ben yardımcı olayım sana.
Hı hı.
Buğlem çok becerikli ya.
Ya onun teyzesi kim?
Değil mi? Annesi kim demeyelim de teyzesi kim?
Aynen.
Tabii canım, annesi. <laughs> Annesi.
Teyzesi de annesinin öğrencisi olduğu için.
Evet.
Ya daha önce çok güzel ablam şey yapardı. Hamur yoğurur falan, her şeyi hazırlar. Su böreği yapardı. Biz bekarken ikimiz de.
Gülcan çok güzel yufka açıyor ama ya.
Bak bak şimdi.
Çok güzel hamuru yoğurur. Bütün her şeyi hazırlamış olması gerekir ya.
Hı hı.
Hamuru yoğurur. Sofra bezini serer. Ta-, e, tahtaya koyar önüne. Oklavasını almıştır yanına sadece. Şunu getir Çilem.
Evet bak.
Bunu ay çok güzel oldu.
Ay çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Eline sağlık fıstık.
Evet.
Sonra kıymayı kavur Çilem. Su böreği kıymalıysa.
Ya geri gitmiyor.
Ispanaklıysa ıspanağı kavur.
Nasıl geri gidiyor ya?
Şöyle onları bütün, bütün malzemeleri, her işi bana yaptırır ama o sofra bezi serilir, hamuru yoğurmuşum. Tamam, bütün hepsini hevesle yaparım ee, şey diye. Sıra bana da gelecek, bana yufka açtıracak diye, su böreği yufkası. Hepsini yaparım. Bütün dediği, bütün işkenceli işlerin hepsini yapmışımdır. Ama sıra bana geldiğinde giderim abla bir tane şey beze alırım, bir tane de ben yapayım. Elime oklavayı bir vurur. Kendi hamuru yoğurduğun hamuru yap diye. Hep öyle yapmıştır.
Ama ama bunu söylediğimiz, yaptığımız zaman ben on dört yaşındayım, Çilem de dokuz yaşında mı artık kaç yaşındaydın? on mu?
on iki.
Ha, on iki. Aa, bayağı on iki yaşında.
on iki.
Ortaokul öğrencisiydim yani.
Ee, orta, orta bire başladığı zaman işte.
Ya sen de yani çok büyük değilsin
on iki falandır.
Ve tabii on dört
Gülcan. on dört
Ablam
yaşındaydım ben de.
yaşındasın.
ama yani yaşı küçükken çok güzel şeyler yapıyordu yani.
O zaman ben ama e, şey şimdi diyor ki iyi, o zaman çok kızıyordum diyor. İyi ki öyle yapmışsın diyor. Yoksa ben onların hiçbirini öğrenmemiş olurdum. Hazır hazır oturup şey yapsaydık diyor.
Evet.
Öyle sen git kendi yoğurduğun hamuru yap diye eline bir tane oklava vuruyormuşum. Hala onu söyler.
Her keresinde de acaba bu defa yaptırır mı diyerekten her zaman yaptığımda çıraklığını yapmışımdır. O, o bir tane bezeyi de şöyle ben açabilmek için çok uğraşırdım. Ama dediğim gibi yaptırmadı. Şu an su böreği yapabiliyor muyum?
Alo.
Yine bütün şeyini, işçiliğini yaparım da bir
İyiyiz.
Yufka açmak çok
su böreği yapmadım.
İyiyiz
zor ya.
Ya yok, yufka açarım.
şekerim, gelsene, ben Gülcan ablam bu arada.
Açar mısın?
Açarım açarım.
Köyde ekmeklerimizi Çilem teyzemle annem yaptı.
Biz karantinada köye, evet karantinada biz bu
Bir saniye Belgin.
Hmm.
pandemi döneminde köye gittik. Yıllarca gitmediğimiz köye kalmadığımız kadar kaldık. <clears throat> Çok yufka yaptık o zaman.
Evet.
Ablam açtı, ben pişirdim gözün üstünde.
Ya bana da get. Bana da gönderdi.
Ha, evet evet Antalya'ya göndermiştik.
Bana da getirdiydi.
Ee, çok güzel oldu onla, o da. Yani hala şu an o yufkalarımdan var.
Papatya çayı da yaptık.
Ee, şey, can kurtaran gibi oluyor, şey oluyor. İşten geldim de evde ekmek yok ya mesela. Atıyorum bir tane yufkayı ıslatıyorum hemen. Hazır ekmeğim olmuş oluyor evde yufkam.
Onu da koyar mısın?
Bakayım Buğulemciğim. Buğulem çok güzel oluyor senin yaptıkların.
Birazcık kötü.
Maşallah diyelim.
BELGİN teyze artık benim yaptıklarımı yemek istersen en güzeli hangisiyse onu seçersin.
Görüyor musun Çilem?
Bence seninkileri seçer hepsi.
BELGİN teyze gel sen de yap.
Yapayım mı? Dur, bundan sonraki yufkayı ben yapayım.
Ya.
Yufkada bir tane yapayım. Bir de bir daha bakayım sana.
Bakalım sen hamarat bir kız mısın?
Ya.
Ama bir kız mısın? Hadi bakalım bir.
Hamaratlıyım. Bakalım sen beğenecek misin benim yaptıklarımı?
Bulem çok güzel yapıyor.
Evet, onu diyorum ya. Bulem gerçekten güzel yapıyor.
Maşallah.
Maşallahı var.
Eli becerikli. Ben bunu kendi oğluma da gösteriyorum. Oğlum da yapıyor.
Selim'in de eli yatkın yani.
Evet.
Ne yaptık?
Yani erkek çocuğu de falan böyle bir ayrım şey vardır ya, bende o yok. Ben çocuğu çok güzel bir şekilde bütün her işi öğrenecek, her şeyi yapabilecek şekilde her işe yardım ettiriyorum.
O bende de yok.
Evi süpürttürüyorum, her bir iş yapıyor yani.
Olması gereken de o zaten Çilem.
Evet. Ya.
Yani erkek deyip de bir köşede oturması gerekmiyor yani. Her şeyi yapacak.
Öyle yani bu illa evlenince eşine yardım edecek değil. Öğrenci olacak, üniversiteye gidecek atıyorum, yalnız kalacak, evde olacak.
Tabii canım.
Bütün işini kendisi yapabilmesi gerekiyor. Ben evde olmuyorum, işte oluyorum diyelim.
Dediğin doğru.
Her şeyini kendi yapabilmesi gerekiyor. Yemek yapmaya daha şey yapmadım ama çaydır, kahvedir onları hep Selim yapıyor. Evde süpürge.
Sağ olsun bize Türk kahvemizi yaptı. Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Evet.
Ya üç yıldır eve gelen misafirlere ben kahve yapmıyorum çünkü yaptırtmıyor. Ben yaparsam çok kızıyor. Kendisi yapıyor. Açıkçası benden de güzel yapmaya başladı yani.
Benimkinin köpüğü bol oldu.
Çok da
Evet
Çok güzel
beğeniyorlar yani.
güzel, benimki de güzeldi.
yaptın.
Evet, sana da şimdi bir tane de sana yaptıralım belki.
Hadi BELGİN teyze sen de yap.
Dur yapayım ben de.
Ne yapıyorduk?
Ulan böyle mi yapıyoruz? Dur şimdi işin ustasına soruyorum ben.
Evet.
Tabii ki ustasına sor.
Yani.
Çilem teyze ben senden öğrendim.
Oo.
Şöyle.
Ama ne demişler diyorum tekrar, atalarımız boynuz kulağa geçer.
Boynuz kulağa geçer.
Sen benden öğrendin ama seninkiler daha kibar, daha güzel oluyor. Sen çok kibarsın ya ondan. Biraz kenarlarını şöyle toplayacaktık. Açalım, evet.
Toplayacak mıydık? İyi. İşte gördün mü?
Belginciğim Buğulem'e baksana nasıl topluyor.
Dur bakayım bir.
Ona göre bak.
Ulan topla bakayım.
Şu anda aldım.
Şöyle kapatıyoruz biraz.
Şöyle üst üste koyuyoruz biz bunu şuraya üstüne.
Hmm.
Altı dökülmemesi için peynirlerimiz.
Onu ben atlamışım işte, gördün mü? Ha şöyle.
Evet, kenarlar daha kıvrım oluyor.
Evet. İlk defa yaptım ama yine de güzel olmuş.
Oo, Belgin teyzeminki daha güzel oldu.
Şöyle vereyim bir.
Aa, Hakancık.
Şimdi onu bir daha yapalım birlikte.
Bir daha yapayım. Şöyle. Şöyle, ha, şöyle üst üste dediğim bu.
Evet. Evet.
Bana da koyarsan Çilemciğim.
Şimdi bak Belgin'cim, şu kenarını da şöyle hafif elimizle toplayarak yapınca
Evet.
Yufkalar hemen bitiyor ya.
Şöyle. Bu şekilde.
Aa evet. Gördün mü? Benim şu ortası tam olmadı da.
Seninki hep böyle yan yan geliyor.
Kenarlarını toplamayarak yaptı.
Evet, kenarları toplamayarak yaptım dediği doğru. Yavaş yavaş ya. Yaptıkça insanın eli alışıyor ya.
Öğreneceksin. Evet, evet, evet.
Dediğim doğru.
Ama bence öyle daha güzel olur.
Teşekkürler Buğlem şey.
Sen Belgin'in teyzeni çok sevdiğin için öyle daha güzel oluyor diyorsun.
Evet, beni sevdiği için.
Evet, aldığımız yufkanın bir tanesinin kenarında kopukluk varmış.
İster istemez. Bunu ben bir şey yok.
<laughs> Ben size ne demiştim?
Ben bir şey diyemem şimdi ona. Benim yufkam güzel olsun dedin ama.
Evet. Onu öyle üste koyarsan altı öyle oluyor.
Dedim ben size bugün ben iyi değilim dedim. Ama yıpratıcı oluyorsun. Tamam hadi. Sustum.
Şöyle. Şöyle kenarlarını da topladığım için kenara hiçbir yere taşmadan bu şekilde oluyor böyle. Belgin'inkilere bakar mısınız arkadaşlar? Onu Belgin kendisi yiyecek.
Bakayım.
Şunu ben yaptım bak.
Hakan bak yavrum annen yaptığına.
Belli oluyor, bakın bakın belli oluyor.
Bak bu benim. Diğeri. Bak bir de şu da benim herhalde.
Onu biraz altına.
<laughs> Benim
<laughs> Onları
Hakan
yaptıklarım çok belli oldu.
Belgin kendisi yiyecek.
bak yavrum annen yaptıklarına.
Tamam yerim canım, sıkıntı yok.
Hakan'a süt olarak geri dönecek o. Belgin'i çok sevdiği için Bulem ne diyor?
Bence de ben.
Belgin teyzemin öyle yaptıkları da çok güzel oldu bence diyorum. Öyle yapılması da güzel.
En güzeli benimkilermiş yani.
Yani. Şimdi ben teyzem olarak kıskanırsam ne olacak Bulem?
Kıskanmazsın desene.
Çilem kaç tane yufkadan çıktı onlar?
Şu an dört yufka kullandık.
Dört. Bir yufkadan dört tane çıkıyor herhalde değil mi?
Evet.
Evet, dört eşit parçaya böldüm. Üzerlerine yumurta sarısı sürecek miyiz?
Ben bu karışımdan biraz koyuyorum. Çok az, evet, sürüyorum yumurta sarısı.
Ben bunları.
Tamam, o zaman siz bunların yumurta sarısını sürün.
Bu tepsiyi evet fırına verelim.
Bunu fırına bir götürün.
Kaç derecede pişireceğiz? Kaç dakikada?
yüz seksen derecede e, kaç dakika?
Üzeri kızarıncaya kadar herhalde ya.
Kızarıncaya kadar çıtır çıtır oluyor zaten, o zamana kadar pişiriyoruz.
Hı hı.
Hemen bir tane yumurtamızın sarısı, biraz da bu sosumuzdan koyuyorum üstüne inceltmek için.
Çilem aradan o kadar yıl geçti hala unutmadın öyle yok efendim su böreğini hamuru yoğurur oturur bana kaburttururdu kaburttururdu.
Unutmam çocukluğumun en güzel hatıralarından.
Çocukluğun en güzel hatıralarından bir sürü var seninle olan da. Onları anlatsa zaten.
Şimdi hepsini anlatmayayım.
O zaman e, senin şeyler e, seyirciler beni çok severler.
Evet.
Ee, çok mu severler? Yani çok ilgili bir ablaymış da.
Gülcan, sen onlara ablalık değil annelik yapmışsın daha çok.
Evet, öyle. Benim annemden babamdan daha çok ablamın yeri vardır.
Ablalıktan fazla.
Gerçekten. Öncelik benim için hayatımdaki her şeyde bir fikir, bir danışma, bir şey yapsam önce ablam. Annemden babamdan daha önce yeridir yani, daha öndedir benim için.
Ay.
Evet.
Şimdi yani ne kadar şey hamur açtırtmamış olsa da bana
Ama sonuç olarak hamur açabiliyorsun, açabiliyorsun tamam.
açabiliyorum. Aç aa.
Önemli olan o.
Açıyorum da, pişiriyorum da hepsini yapabilirim Allah'a şükür.
Şimdi hamuru herkes açabilir ama o içi herkes hazırlayamazdı. O içi de daha güzel hazırladığına göre.
Aa, o işi daha o, <laughs> o yaşta hazırlıyordum, evet.
on iki yaşında yani düşün.
Yani o on iki yaşında biz o işi, o içi diyorsunuz da ben ilkokuldayken babamın yanında hep çalıştık. Ee, müşterilere biz çayları falan servisi, alabalık restorantımız vardı, balığı komple kendimiz temizleyip kızartıp müşterilere bu çocuk mu getirecek bunu falan diye şaşırıyordu gelen müşteriler. Yapar o diyordu babam da. Aynen yapıyorduk ve sunuyorduk yani. Çok da memnun kalıyorlardı. Babamız bizi iyi yetiştirdi.
Küçük yaşta.
Yani o konuda küçük yaşta hayatı öğrendik.
Aslında çok güzel bir şey küçük yaşta hayatı öğrenmek.
Şu an kendi ayaklarımızın üstünde durmamız o yüzden zaten.
İşte ben de annemin babamın bana öğrettiklerini kardeşime şey yaptım, yansıttım, aktardım.
Aktarıyorsun aynen.
Öyle şey yaparak, işte hamur yoğurup oturarak, ondan sonra bir yere gönderince dakika tutarak, geç kaldığı zaman ceza vererek.
Okul eve çok yakın.
Hı hı.
Ee, zil çalıyordu mesela, çıkış zili ya, çıkış zilini ablam duyuyordu. Hadi oldu ya, bir beş dakika değil üç dakikada evde olmam lazım. Oldu ya, arkadaşla iki dakika ayaküstü sohbet ettim diyelim. Sohbet yerinde ablam bitmiştir yani. Nerede kaldın sen? Hemen evden çıkmış gelmiş beni almaya.
Ben bile ya mesela gideceğim zaman neredesin, kaç dakikaya geliyorsun?
Dedektif gibi. <laughs>
Tamam geliyorum diyorum, neredesin ama diyor. Şimdi telefonu açtı, neredesin diyorum, geliyorum diyorum. Neredesin, nerede olduğunu söyle diyor bana.
Söyleyeceksin sağında solunda ne var onu o markete dükkan söz. Mümkün değil eve öyle geç kalmak. Hani biraz arkadaşlarla sohbet edeyim. Bir defa onu yaptıysan, yaşadıysam zaten yani ikinciyi yaşamam.
Ama o o da neden kaynaklanıyor biliyor musun? Annemle babam köydeydi.
Hı hı.
Ee, onu bana emanet ettiler. İkimiz de küçüktük. Burada bir akrabanın yanında kalıyorduk, e, kardeşim okuyor diye.
Evet.
Ondan sonra e, şey bana emanet edildiği için fazlasıyla sorumluluk benim üstümdeydi. O yüzden de o sıkmalar.
Biraz fazla sorumluluk olmuş.
Evet.
Evet. Yani o yüzden okul hayatım boyunca hiçbir arkadaşımın evine gitmişliğim yoktur. Yani bunu söyleyeyim. Ama bana bütün arkadaşlarım gelirdi çünkü hep ablam çağırdı.
Benim gözümün önünde.
Biriyle görüşeceğim, buraya gelin. Ders yapacağız, o bize gelsin. Hep o bize gelsin, hep o. Onlar hep bize gelmiştir.
Güleceğim işte.
Ama bir yere gideceği zaman falan da ben onunla beraber ben de giderdim. Ben ayrı yerde otururdum. O arkadaşlarıyla oturur sohbetini falan yapardı. İlla ki ablam orada demesine gerek yoktu. Ben görünmeden bir yerde otururdum. Çünkü şey babam disiplinli biri. Bana emanet ederken de gözüm kapalı emanet ediyorum ona göre falan diye uyardı. Ben de gereğini her zaman yerine getirdim.
Öyle oldu. Yumurtalarını sürdük. Ben şimdi fırını açmıştım yüz seksen derecede.
Hı hı. Üzeri kızarıncaya kadar
Isındı. Evet, kızarıp çıtır çıtır oluncaya kadar.
pişiriyoruz.
Evet. Bana bir.
Böreklerimiz kızarıyor arkadaşlar. Biraz daha kızaracak mı Çilem, yeter mi bu?
Ben e, yumurta sarısının içine biraz da e, sodadan koyduğum için, sadece sıvı yağ değil soda da koyduğum için çok fazla kızarmaz.
Hı.
Çok fazla kızarmasını istiyorsanız yumurta ağırlıklı olsun.
Kızarmaz.
Ben yumurtayı çok fazla sevmediğim için çok e, bu şekilde.
Hmm.
Beklersek yine kızarır ama bir tık daha fazla kızarır. Altı falan böyle şu şekilde çeviriyorum.
İyi pişmiş zaten, tamam.
Pişti. Çıtır çıtır oluyor bu soda olduğu için. Şimdi
Şu şekilde.
Duydunuz sesi.
Pişmiş yani. Tamam, böreklerimizi fırından çıkartabiliriz artık.
Evet, pişti. Çıkartalım. Afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, midye böreğimiz pişti. Şimdi afiyetle yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, böreğimizi pişirdik. Çok güzel oldu. İnşallah beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur.
Bize de afiyet olsun.
Evet, bize de afiyet olsun.
Elinize sağlık bu arada, tadına baktım, gerçekten güzel olmuş.
İlk önce Gülcan yedi ve tadına baktı.
Hazıra konmak güzelmiş. Teşekkür ederim.
Değil mi?
<laughs> Aynen.
Çıtır çıtır olmuş mu?
Çok güzel çıtır çıtır olmuş.
İçine kaşar koymak da daha güzel, daha
Ee, aynen çok şey olmuş. Şöyle bir tane bölelim.
Burada da çok güzel kokuyor.
Bakın şu çıtırtıyı.
şöyle.
En arkada ben, boyum da kısa.
<laughs> Hakan çıkmıyor mu?
Şöyle bakın, çok güzel çıtır çıtır. Bu arada onu da göstermişken yiyeyim ben.
Evet, çıtırtı sesi buradan duyuluyor.
Sevim nasıl bakıyor sana ya?
Aynen bak çıtırtıya bakın.
Çok güzel.
Güzel güzel.
Afiyetle yiyelim.
Evet.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ne diyorduk İsmail? Sağlıklı kalın, mutlu kalın.
Sağlıklı kalın. Mutlu kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.